Sonunda geldik ya. Ay hayatım. <laughs> Çok güzel. Ben bunu buraya koyacağım. Şimdi şöyle koyayım. <laughs> İyi kafam rahatlasın bir yayda. Ee, kardeşim hadi gel. Ben kendim gidiyorum. Bana kızma. Bana kızmayın. Ay dil bu kız da. Ay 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 ay. Ee, burası benim odam olamaz ya. Puf sen burada dur. Şey, gel oyun oynayalım. Ee, şey bunu bardağa koyacaktım da. Ha, tamam gel. Koy. Koyamıyorum. Ya ben bunu dökeyim şimdi. Al sen. Gel benimkini koyalım. Bunu dolaba koy istiyorsan. Ben dökeyim onu şimdi. Sana da yazık olur. Gel. Hı. Sen de al. Hı. Hadi gel gidelim. Senin odanda. Ama şey, odanda hiçbir şey yok. İyi. Bu odayı güzelleştirmiştik. Ama oyuncağın yok senin. Hmm. Bir dakika babama söyleyelim. Bize kıyafet alıp gelsin. Hadi gel. Hı? Ama şey. Ama maşı maması yok. Vallahi bize kıyafet alıp gelir misin? Tabii kızlarım. Siz geçin oturun bakayım. Ay, sinir oldum kıza. Ben dolabımızı düzenliyorum. Sen git al gel. Üf, sinir oldum. Ay, şu çirkin kızın fotoğrafta. Ay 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 ay. Ay sonunda yani. Şu küçük kızla. Canım kızım, bakayım. Kızım ne yapıyorsun? İyiyim anne, oturuyorum. Ay yerim seni. Ee, e, <laughs> Anne kardeşimi de öper misin?
Tamam kızım. Ay. Oturayım bari. Belgesel bakayım bari. Neyse. Hay mikrofon yöne gel, tamam. Pufi'yi de alıyorum. Bana bak kız küçük şeytan. Bana bak küçük şeytan. Seni gebertirim. <laughs> Bana neden böyle davranıyorlar ki? Onlar ne yaptım ki? Bir dakika, kızlar şuradan bir şeyler alayım. Şuradan şunu alsam mı? Almayayım. Ardından iki tane şeyim var. Ay. Bunda pufi yedi, bir şey olmaz. <laughs> Görmeden gitmem lazım. Neyse ben de şuraya oturayım. Bakayım. Yumuş. Ben geldim. Hoş geldin. Pufi. Ha, onu unuttum. Pufi gel buraya aşkım. Yanlışlıkla abur cubur yedim ama olsun. Acıkmıştım. Bir şey olmaz. Pufi seni çok seviyorum. Ben biraz yatağında uyuyacağım. Hadi ben de uyuyayım seninle.
Hmm. Kalk da Pufi uyusun. Aynen. Babam ne zaman gelecek acaba? Gel birazdan ya. Kızlar geldim. Al bakalım. Ay bir dakika kızım. Bu senin kızım, bu da senin. <gasps> Çok teşekkürler. Bu senin. Bu da senin. Teşekkürler baba. Ay. Ha, benim bir sürü tokam oldu. Ee, <laughs> bu senin kızım. Şöyle koyuyorum. Bu da senin kızın. Senin, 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 senin. Bu da senin. Teşekkürler baba. Teşekkürler baba. <laughs> Ben bunu koyup geliyorum. Aa, bu kimin? O da senin kızın. Sessizce geçeyim şuradan. Heh. Çocuklar. Heh. Dizdiniz mi? Ben girdim geldim. Bence. Aa, ben size oyuncak almayı unuttum. Hemen alıp geliyorum. Geldim kızlar. Hadi dizin bunları da. Tamam baba. Ben uy uyu. Aa, hayatım. Gel. Sürüklüyorum artık. İyi geceler sana. Bir de bunları dizeyim artık. Ay, ay, ay. Ben diydim, sen diydin mi? Evet diydim. Ama benim karnım çok acıktı. Ay. Aa, aynı şey giymişiz. Evet. Tamam sen burada otur. Ben geliyorum, tamam mı? Tamam ben bir uyuyacağım o zaman. Ay, günaydın. İyi geceler. Ben de burada uyuyayım bari. Hop, kardeşime güzel bir yemek yapacağım. Ay, kardeşime çok güzel bir yemek yapacağım. Ay sonunda yaptım. Çok zahmet şuradan olur. Kardeşim. Kardeşim. Ay şu mu dökeyim üstüne gazoz dökeyim. O neydi? Ço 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 ço. Annenler uyanacak. Ay sen ne? Çok lezzetli şeyler kokuyor. <laughs> Bakalım lezzetli şeyler var mı? <gasps> Çok güzel. Teşekkürler. Bir şey değil. Hadi gel oturalım. Yiyeyim, bitireyim. Ay, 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 gitti gitti. İçecek koyayım mı? Olur, iyi olur. Ne koysam ki? Bardaklar nerede? Bardaklar yok. Aa, bir dakika, gazoz bardaklarıymış burada. Daha içmedik mi? İçmiştik ya. Bir dakika, bir lokma kalmış benim. Benim de. Şunları yıkayayım ben. Hüp. Tamam. Hüp. Tamam. Tamam. Hı. Hı. Hadi doldurayım. Süt mü doldurayım, çay mı? Tabii ki de süt. Doldurdum. Hı. Şimdi tabağı iç. Bunu nasıl yaptın? Çok basit. Pilavla yumurtayı karıştırdım. Böyle bir şey oldu. Ay, yemiyorum çikolatamı. Ta senin odana gittim yemek için. Çikolatayı da ben kendim yaptım. Çilekli milekli. Annem görmeden şunu hemen kim yok ya. Annem der kim yedi der. Ben derim ki ben acıktım. Yedim derim yani.